Uzun bir aradan sonra tekrar Sesli Kanepe'deyiz. Ama tabii ki kanepeden artık koltuğa terfi.
<laughs> Koltuğa geçtik.
Biliyorsunuz bu pandemi bizi, hepimizi küçülttü.
<laughs>
<laughs> Ekonomik şartlardan dolayı baktık ki kanepe hem yani bir e, çok... <laughs> Ben yalnız yaşıyorum, bilmiyorum.
<laughs> Ne gerek var?
Baktım ki o kanepede bir ikinci kişi de yok. Dedim iki koltuk alayım.
<laughs>
<laughs> Bugün Sesli Kanepe'de, bunu her söylediğimde gülmeni bekliyorum. <laughs> Sesli koltuğumuzda Selin Sümbültepe var.
Da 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 dam.
Bir alkış alalım Selin'imizden.
<chuckles>
Nasıl geçiyor pandemi?
Şiştik iyice. <chuckles> Son son dönemeçlerdeyiz. Bu aşı artık e, gerçekten böyle birkaç aya falan e, hala bir umuttur. Gelir mi acaba diye inanmaya çalışıyorum. Gelmezse çünkü bittik yani hani. İçeriden artık ben pozitif şey çıkaramıyorum. Pozitif düşünce işte.
Hmm. Ama yine ben çok, biz seninle çok eski arkadaşız bu arada. Selin, biz ne zaman tanıştık?
Şimdi önce okul diye düşündüm.
Yok, okulla hiç alakamız yok.
Değil.
Sen İstanbul Üniversitesi.
Hayır, hayır ama hani bir sürü sonuçta iki konservatuvarda birbirini bir şekilde tanıyor ya.
Ha, tanıyor.
Biz seninle Bodrum'da tanıştık.
Ay doğru. Geceleri içerken.
Evet. Tabii ki.
Sürtükler.
Ya ne olacaktı?
<laughs> Sürtükler rakı masasında filan herhalde değil mi?
<chuckles>
Ha, Gümüşlük'te.
Muhtemelen bir, bir yedi sene önce falan sanırım. Gümüşlük gümüşlük iken.
Yedi sene oldu. Ama bir şey söyleyeceğim. Biz şeyi birlikte geçirdik. on beş Temmuz'u.
Evet. Evet.
Hatırlıyor musun? Karılar bağladık, Bodrum'da oturduk.
O, o garip yaz oradaydık.
Nasıl döneceğiz? Kıpırdayamadık. Kimse dönemiyor. Döneceğiz bilmem ne.
Ya yine iyi bir yerdeydik.
Evet, çok iyiydik.
İstanbul'da olduğumuzu düşünsene.
Ben bir de tesadüf aslında o gece burada olacaktım. İki gün öncesine almışım bileti. Son anda hani deli dürttü beni. İki gün öncesine gittim, orada yakalandım. Yoksa buraya indi ya helikopter falan. Yoksa burada yakalanacaktım yani.
Kalp krizi.
Tabii canım. Böyle bir durum. Ee, nerede kalmıştık?
Nerede tanıştık?
Koltuk olunca.
E ben de sallanan koltuğumda senin konsantrasyonunu bozuyor olabilirim karşında.
Lütfen kafanı kalorifere çarpma. Zaten köpeğim ısırdı Selin gelir gelmez.
Ben biraz fazla yılıştım ona, rahatsız ettim.
Yani hiç ısırmaz. İlk defa bir konuğu ısırdı, sufle ve şimdi de kafasını çarpmasından çok korkuyorum Selin.
<chuckles>
Selin'le ben gerçekten gurur duyuyorum. Çünkü pandemi dedik, zorluk dedik, aşı gelmese öleceğim <laughs> diyorsun ama bir sürü şey çıkardın. Yine çıktı.
Ya evet, albüm çıktı.
Yine çıktı yeni şarkılar.
Ee, evet ya üretken geçti ama bence akıl sağlığımı buna borçluyum zaten.
Albümü dinletsek bir taraftan. Bak onu hesaba katmadık. Nerede telefonlarımız?
Alttan alttan e, şeyden koyar ya.
Ha.
<chuckles> Onu da halleder.
<laughs>
<chuckles>
Koyamazsak.
Radyodan açalım.
Ege, Ege Bey, Ege Bey koyamazsak hemen ben şeyi getireceğim. Hoparlörümle beraber.
Yok, koyarız koyarız.
E nasıl çıktı albüm? Neler yaptın?
Yani e, Ben Estim Sen Esmedin mi?
Şarkının sözleri çok güzel. Hmm.
Teşekkür ederim.
Nasıl yazıyorsun?
E,
Sen gece kuşusundur. Kesin geceleri çalışıyorsun.
değişiyor. Yani yazma kısmı genelde evet akşamları oluyor. Hiç sabah kalkıp e, o betlikle <laughs>
Bir de Selin, Selin'i yakından tanıyanlar bilir ama tanımayanlar için bu bilgiyi vermek istiyorum. Bence bunu enteresan çünkü seni böyle bilsinler.
korkuyorum.
Uyku problemi vardır onun senelerdir.
Ha, evet.
Bitmek bilmeyen bir uyku problemi.
Bitti ama bitti.
Ha, bitti mi?
Bir aşırı iyiyim iki senedir. Pandemiyle birlikte ben o uyku problemini rafa kaldırdım.
Aa, meğersem olay oymuş. Aa, çok enteresan.
E, yani pandemi tabii ki bitsin artık ama e, bence uyku problemim de bitti.
Ona yaradı.
Evet yani bayağı galiba bunu halledecek zamanım bana kaldığı için veya işte ne bileyim bütün dünya durduğu için bir şekilde e,
Olabilir. Herkes evde nasıl olsa diye panik gitti.
evet ben benim bir şeyim yarışım vardı kendi içimde çünkü.
Sağlıklı olmam lazım diye düşündüm.
Evet şimdi önce sağlık ama hani bu uykunun e, o panik hani e, bir şey yetiştirme paniği.
Kız geceleri kim ne yapacak? Ha, yetiştirme paniği.
Tabii yani kafamdaki benim e, sürekli yani bir zamanla kavgalı haldeydim.
Hı.
Sanırım zamanla kavga etmiyorum şu anda.
Hı hı.
O yüzden e, bir duruldum. Ya tabii ki hani e, psikolojik destek vesaire de aldığım için e, veya hayatımda bazı şeylerin kararlarını daha rahat verebildiğim için. Yani bir sürü aslında şeyi var, başlık var bu konuyla ilgili. Zırt diye bir şey bir günde düzelmedi yani. Ama tabii senelerimi yedi benim bu uyku problemi. Bayağı sağlığımla oynadı, karakterimle oynadı, psikolojimle, her şeyimle oynadı ama beni değiştirdi yani bir bütün olarak. Böyle böyle bir insan olmuştum falan. <laughs> Gerçekten çok şey kötü bir şey uykusuzluk.
Uyuyamıyordu. Hı.
Hani e, şeyi biliyorum bir, bir gün artık böyle beş gün üst üste uyuyamayıp e, kendimi yakarırken ya Tanrım al benden şu e, problemi başka bir sağlık problemi ver diye yakardım biliyorum.
Hı.
Gerçekten e, sinir sistemini bozuyor insanın.
Ama bence bu çok yaratıcı insanlarda da görülen bir şeydir diye düşünüyorum. Çünkü zihnin susmuyor muhtemelen.
Olabilir. Susmuyor.
Zihin susmadığı için evet sen de uyuyamıyorsun.
Susmuyor. Susmuyor. Bu arada hani tek bir konuyla da ilgili değil. Ee, evet, e, fazla Fazla bir fazla üretkenlik kötü bu anlamda yani.
Her konuyla ilgili konuşuyor. Hı.
Şey o gibi oldu. Çok üretkenim <laughs> lanet olsun gibi bir şey oldu ama yok. Yani sadece müzikal açıdan değil, kafamda binlerce şey dönüyor ve çok yorucu.
Ben sana
Bunu susturmayı öğrenmem lazım.
Ben bu uykusuzluğu tabii ki dönem dönem mutsuz olduğumda, başıma bir şey geldiğinde yaşıyorum dönem dönem. Ben de yaşıyorum herkes gibi.
Hı hı.
Ama benim de bir uykusuzluk problemim olmuştu. O çok enteresan. Ee, ilkokul beşteyim. Annem de bizi başka bir eve e, taşıdı anneannemlerin evinden. Orada bir anneanne dede yoksunluğu ve taşınma travmasıyla muhtemelen bir sene uyuyamadım.
Yerini falan da yadırgamış olabilirsin.
Yerini yadırgama aynen ama şimdi ilkokul beştesin ya.
Ha, tabii.
Okulda uyuyorsun.
Ay.
Derslerde uyuyorsun. Çok enteresan ve yani hani o yaşta korkunç. Bir türlü ben de şey yapamıyorum, başa çıkamıyorum. O yılda konservatuvara hazırlanıyorum. Hani konservatuvara girince rahatlarım diye düşünüyorum. Çünkü uyku yok. Uyuyamıyorum yani. Akşamları yatıyorum ben de senin gibi. Vızır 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 hiçbir şekilde geçmiyor. Annemler de başa çıkamadılar. Bir şey yapmadılar.
E, ne yapacaksın çocuk?
Becerememişlerdi muhtemelen.
Bir de yaştasın hani.
Aynen. Ne yapacağım, ne edeceğim falan. Sonra bir tatil geldi. Yaz tatiline denk geldi. Nasıl çöz? Ben ve bunun çok böyle anksiyetesini yaşamaya başladım. Herkes uyuyor, bütün yaşıtlarım uyuyor. Ben de yaşıtlarım diye.
Bu arada uyumaya uyumaya da zaten anksiyete gelir.
Bütün yaşıtlar, aynen.
Hani.
Bütün yaşıtlarım uyuyor, ben uyuyamıyorum derken en sonunda şeyi keşfetmiştim. Şu Ayşe bilmem ne programı vardı ya hani. Kıvırcık saçlı bir tane kadın bilir misiniz? Sabaha karşı böyle hep böyle beyaz şeyler takarlar kafalarına. Herkes işte kocam dövdü, şu oldu Ayşe Hanım filan.
Ha, sabah programı bir tane.
Sabaha karşı başlar.
Allah Allah.
Gece gece programı yani. Ve ben geceleri yaşayan o insanları görünce rahatlayıp ah tamam ya ben bunlarla takılırım ileride.
Bende yok. <laughs> İnsanlarımı buldum.
<laughs> Bu ilkokul, bu ilkokul bitsin tamam bu benim çevrem diye. <laughs>
<laughs>
E nasıl yazdın peki şarkıyı?
Yani şarkıların şeyi, hikayesi hepsinin e, farklı oluyor ve farklı noktalarda e, hayat bulmuş oluyor. Ben Estim Sen Esme dört yıl önce yazdığım bir şarkıydı. E, aslında sözlerini en hızlı yazdığım şarkı olarak e, şeye geçebilir tarihe. <laughs> Çünkü bir gün e, eve geldim. Bora'yla yaşıyoruz o sırada Yeldeğirmeni'nde. E, bir şey hazırlamıştı, bir altyapı evde takılmış. Bak böyle bir şey var, ne düşünüyorsun dedi ve ben sandalyeye oturdum. İki saat kalkmadım oradan ve şarkı öyle hayat buldu, bitti.
Çıktı.
Yani o gece demosu hazırlandı. E sonra hep sırasını bekledi aslında. İşte genelde şarkılarımın, yani sadece kendi şarkılarıma özgü bir şey değil. Genelde bu singer-songwriter'larda bayağı <laughs> olası bir şey. Yani senelerce bazı şarkılar bekliyor.
Ee, bazısı da o sene yazıldığı sene çıkabiliyor. Yani bu dediğim gibi bir sürü dinamik var bununla alakalı.
Hı hı.
Değişebiliyor yani. Ben Estim Sen Esme'de de hem yeni hem böyle beklemiş e, bir, bir takım şarkıların toplamı. Yine romantik bir albüm. Açıkçası ben biraz e, romantik şarkılardan sıkıldım.
Hı.
Kendimce yani <laughs> birazcık yavaş, melankolik.
Romantizm mi yaşıyoruz ya?
Yani melankoli, romantizm her zaman e, müzikal olarak, e, söz yazarlığı olarak sevdiğim, beslendiğim, tutunduğum bir şey ama sanırım biraz enerjiye ihtiyacım var artık. E, bunu değiştirmek için e, yeni paylaşacağım müziklerde bunun etkisini e, göstermek istiyorum.
Kliplerinde de dans eden kadınlar, şeyler görecek miyiz? Sen de paten yapmaya başladın.
Görürsün. Evet, o benim sporum oldu işte. O ilaç gibi bir şey oldu.
Belki klipte de pateni kullanırsın.
Paten kayabileceğim bir müzik e, algısı nasıl olur bilmiyorum ama yani var öyle bir şarkılarım da ona uygun olabilecek. Ama dediğim gibi hangi kafa dedim ya, kafam çok karışık. E, gerçekten e, hangi sound'daki şarkıma öncelik versem, hangi konsepte e, yönelsem bilmiyorum.
Hı hı.
E, bu anlamda da kendimi şanslı hissediyorum. E, çünkü deneyecek bir şeyim var. E, başka sound'da bir müziğim var. Hep aynı e, yerde kalabilecek bir yapıda değilim zaten. Şu an izlemedeyim. Albümün e, daha çıkalı iki ay oldu. Onun akışını birazcık e, beklemek, görmek istiyorum. Yeni bir şey planlamadan önce birazcık daha e, durmak, biraz daha durmak istiyorum, evet.
Gidişata bakmak istiyorum. Şimdi benim bu sesli kanepede, e, ufak bir böyle şey, e, çağrışım oyunu bölümüm var.
Hı. Hı.
Bütün konuklarla yaptık zamanında. Bilmiyorum izledin mi, çalıştın mı?
Güneş'in bölümünü izlemiştim sanırım.
Heh, süper. Şimdi orada da soruyorum. Böyle, e, aklımıza geldikçe soruyoruz. İstersen hani şey olduğumuz için eşit şartlarda da yapabiliriz. Mesela ben bir şey sordum. Ondan sonra sana başka bir şey çağrıştırdı. Sen de bana sorabilirsin.
Olur.
O şekilde de yapabiliriz. Bir dakika. Sufle senin yanında ben ne yapacağımı şaşırıyorum bazen be oğlum. Keşke bir de biraz süsleseymişim sufleyi, değil mi? Biraz.
Şuraya bir papyon falan.
<laughs> Evet. İlk arkadaşım.
İlk arkadaşım ne? Ha benim.
Senin. Ha.
Aa, aa. Ay nasıl hatırlayayım ayol ilk arkadaşımı? İlk arkadaşım benim komşumdur ya. Sinan.
Dur.
Kom- komşumdur tabii. Bütün Sinan evet, e, yan komşumuz.
Sinan'dır o.
Ben bakayım kaç yaşındaydım? Sanırım dört yaşındaydık o eve taşındığımızda ve ben orada Olduğum sürece o da vardı ve benden üç, üç dört yaş büyük abim aslında o.
Oyun oynuyordunuz.
Abi, yani Sinan abin de, denilirdi o hani.
Ha. Abilerle de genelde bilek güreşi falan yapılır değil mi? Böyle çok ent- yani bana öyle yapıyorlardı.
Yok, biz mahallede genelde ya ip atlaması ya işte bisiklet.
Ha.
Ya aramızda üç dört yaş olunca hem abi hem arkadaş olabildik.
Ha. Bizim mahalledeki erkekler hiç ip atlamıyorlardı ya. İp sanki böyle bir kız oyunuymuş gibi kodlanmıştı herkeste niyeyse.
Y- Karışıktı ya bizim mahalle.
Aa, ne iyiymiş. Ne mahallesi o?
Bayağı bir ben gülle falan oynuyordum erkeklerle, hani hiç sıkıntı yok.
Aa.
Hatay'daydık. Hatay İskenderunluyum ben. Şeyde bir mahalleydi hani e, çocukların rahat oynayabileceği, öyle arabaların çok e, geçmediği rahat bir mahalleydi.
Geçmedi.
Hatta ne yap neler yapardık ya. İşte sakız şişirme oyunları, saçma sapan oyunlar yani. Sinan abi de şey, neden abi? Ee, ben çok tembel bir çocuktum. Ya derslerime çalışmazdım. Sinan da ailenin çalışkan evladı. İşte hadi git Sinan abinin ödevlerini yap. O abi oradan geliyor bence bizim aileden.
Hmm.
Ee, çok da sevdiğim arkadaş. Evet, ilk arkadaşım resmen Sinan ya benim.
Şimdi uzaklardasın.
Yine Sinan ya falan diyorum. <laughs> İngiltere'de çocuk.
Arkadaşlar itiraf ediyoruz, bu programı Sinan'a ulaşmak için yaptık.
<laughs> Yok, bu arada uzakta olan çok arkadaşım var özlediğim. Ki şu an herkes uzakta gibi bir şey.
Ve onlar için yapıyoruz.
<laughs> Bakayım şöyle bir hiç düşünmedim de olmasın.
Hiç bu kadar Sinan'ı anacağın aklına gelir miydi?
Hayır, gelmezdi canım arkadaşım.
Çıkıyor buradan Sinan'ı arıyor.
Valla şimdi uzaklardasın. Evet. Şimdi bak keşke şu o da vardı ya, nasıl gelmez aklıma diyeceğim bir anım net olacak.
Hmm.
Kesin yani hep hep olur.
Önemli değil. Biz onu araya şey yazarız arkaya.
Öyle mi diyorsun?
Tayfun da vardı filan.
<laughs>
Hani gelmedi.
Vallahi aklıma gelmedi başka.
Deniz ve Mehtap sordular seni neredesin?
Hmm, yani zaten
Kimi sordu? Kim nerede?
ya Deniz'le benim ilişkim çok fena. Yani zaten denizli bir şehirde büyüdüm.
Sormasın.
E, Çok fazla duygusal e, anımın yaşandığı, e, çok fazla şarkımı yazdım yani. Dalga Kıran diye şarkım var benim hani.
Hı hı.
O yüzden böyle biraz Deniz benim için romantik ve tek bir isim gelmiyor.
Çok da güzel bir şarkı.
Kusura bakmayın. Çok güzel sevgiler, aşklar yaşadım falan diyorum. <laughs> Yani dolayısıyla Deniz ve Mehtap bana bir sürü isim çağrıştırıyor. O yüzden onların hepsine öpücüklerimi gönderiyorum.
Peki sen neredesin?
<laughs>
Hadi sordular seni. Ne, neredesin?
Ben e, neredeyim? Ben huzurdayım ya. Huzur aradığım bir dönemdeyim.
Hmm.
Ee, ama çok sıkıldığımız için şu dönemde aslında birazcık e, kaos falan <laughs> ihtiyacım da var. <laughs> Ama yok, hayır, e, istemiyorum. Gayet huzurlu bir e, yaz geçsin istiyorum. Huzur istiyorum ya. Huzur, sağlık, başarı valla. Şu an e,
Bu yaz var mı Gümüşlük?
ben Gümüşlü'ye çok çok seneler oldu gitmiyorum.
Gitmeyeli oldu.
Yani hem hem şeyden fırsat olmadı.
En son ben de tanıştım bir daha.
Yani bir konser monser de yok hani e, oraya ayağımı değdirecek. E bir de biliyorsun çok kalabalık oldu, bir şey oldu. Eskiden daha makul fiyatlara gidip tatil yapabiliyorduk orada. Hani biliyorsun kızlarla ben kız grubumla sürekli.
Hı hı hı.
Şu an o da çok e, mümkün ve olası görünmüyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla huzurlu, güzel, sakin sakin memlekete giderim, tatilimi yaparım. Ee, burada da aslında evim, Göztepe'deki evimde çok şükür hani balkonu falan var, en azından pandemiyi böyle çok şey geçirmedim.
Selin'i ben dört senedir Göztepe'de yaşıyormuş. Ee, Biz arkadaşken yani en çok görüştüğümüz dönemde Yeldeğirmeni'ndeydi. Benim için orada kaldı. Ben hala diyorum ki Yeldeğirmeni nasıl? Ya kızım diyor ben Göztepe'deyim dört yıldır. <laughs> Benim için o Yeldeğirmeni muhtarı gibi bir şey yani.
<laughs> Evet.
Hani neye katlanamazsın Selin?
Neye katlanamam? Ben
Bu arada arada sormak istediğim şey varsa sen de sor. Bu sorularla tamamlayacağız çünkü.
tabii neye katlanamam? Yani işte ben tembel insana katlanamıyorum mesela. Tembelliğe.
Hı.
Evet ya, tabii ki ben de arada tembellik yapıyorum ama hani e, dinlenmek gibi bir tembellikten bahsetmiyorum. Tembel ruh hali. Tembel e, fikir, işte tembel beyin. Ya tembel hiçbir şeye katlanamıyorum. Tembel köpek falan diyor değil mi? <laughs> Tembel kedi kalk oynayalım <laughs> falan diyor değil mi? Hiperaktifmiş kız. İçimde biraz hiperaktivite var. Yok değil.
Var var. Ne görünce dayanamazsın?
İyi anlamda mı kötü anlamda mı?
Hmm, İyi.
Yani iyi.
Bir de iyi sor çünkü tembele bu kadar yükseldi.
<laughs>
Korktum şimdi.
İyi.
Hı.
Yani e, ben eski eşya görünce, eskici görünce falan dayanamam. Girerim. Veya bir parça alırım.
E buradan hep geçiyorlar. İyi ki geçmediler şimdi.
Yok zaten onlarla yani telefonumda en az beş tane e, el arabacı abinin numarası var.
Eskici numarası mı var? Bende de var ya. Çok komik gerçekten.
Özellikle Moda'da yaşıyorken ve Yeldeğirmeni'nde acayip e, bir yerden bir yere eşya taşıyacaksan mesela işte atıyorum bir tane bambu gördüm yolda atmışlar. Olacak iş değil. Artık atmıyorlar, herkesin gözü açıldı ama inanılmaz bir bambu vitrin yani sadece camı yok. Cam kestirdim içine falan.
Hani onu mesela tamam taşıdım hafifti de bir tane başka bir şey gördüm diyelim. O işte el arabacı ara- abileri arayıp evet ona koyup böyle işte on yirmi liraya bana mahallede beraber yürüyorduk onunla eve doğru falan.
Hı hı. Taşıttırıyorsun.
Hani birazcık eskici durumum var ya. Bütün ev eski benim. Toplama. Seviyorum.
Çok güzelmiş. Antika merakı. Peki çok zengin olsan ne yaparsın? Ah bir zengin olsam.
Dünya gezerim, ne yapacağım? Dünya gezerim ilk birinci.
Pandemide nasıl gezeceksin?
Yok yine gezersin çok zengin olsa özel, özel jetinle.
O da doğru ya.
<laughs> Yani tabii ki hani özel jet kadar şımarmaya gerek yok ama e, gerçekten görmek istediğim milyonlarca yer var.
Gerçekten o da doğru.
Yani çok isterim dünyayı gezeyim. Sonra da herhalde e, bir şekilde yardım olur. Yardım etmeye çalışırım bir şeylere.
Denizden babam çıksa yerim. Neyi en çok yersin?
Deniz ürünü seviyorum.
Hangi paluk?
Balık. Aa ben çocukken şeyi çok severmişim. Ay ne balığıydı ayol? Dur bir dakika. Unutamam ki bunu. Dil balığı. Babam bana sürekli galiba kılçığı çok rahat çıkıyor diye, uğraştırmıyor diye çocukken dil balığı manyaklığım varmış ve bana en çok dil balığı getirirlerdi. Ee, ama şu an dil balığı bana çok kuru geliyor. Etsiz yani hani çünkü böyle hani şeyi yok.
Hmm.
Yağlı balık seviyorum çünkü artık.
Hı hı.
Bir de e, İskenderun'da e, şeyi çok güzel yapıyorlar. Şiş e,
Balık.
yok arkadaşlar. Şey ya bildiğin.
İki kelime. Yerli.
Arkadaşlar karides ya.
Karides.
<laughs> Ben nasıl böyle bir isim hafızası, hafızasızlığı.
Şiş deyince ama mideye gitti.
Yani rezalet bir isim hafızam var. Karidesi de unutmayıver değil mi? İşte şey şiş karides e, mangalda inanılmaz bir şey. Akıyor.
Diyorsun.
Evet ve otlar. Ha, o denizden çıkmıyor.
O denizden. O zaman mekanlar açılınca ilk gidilecek yer senin için?
Ya tabii ki meyhane değil. Yani meyhane yani şöyle tabii ki meyhane değil. Ee, çok özledik hepimiz falan ama hamama gitmek istiyorum ben.
Ay biz hamama git gitmiş miydik senle?
<laughs> Hamam bilmiyorum ama ben bütün arkadaşlarımı o Yeldeğirmeni'ndeki Azize hamamına götürdüm yani.
Yok. E tamam biz. Evet biz de oraya.
Olabilir, olabilir.
Acaba sen mi söylemiştin orayı?
Olabilir. Ha bu arada belki de açıktır da hani sonuçta tercih etmiyor insan şu dönem ne işin var kapalı, sıcak, bakteri şov.
Aa, aa, yok evet şu ara çok zor. <laughs> Mekanları balıktan hamama balıktan hamama geçmek birazcık.
<laughs> <laughs> Gerçekten çılgınlarca özledim hamamı. Yani
Buyurun efendim siz de sorun birkaç bir şey. Yavaştan.
Hmm. E keşke ben de soru hazırlasaydım. Peki senin e, ne görünce dayanamazsına kötü olarak yani hani böyle içini kaldıracak böyle ne görünce dayanamazsın?
Yani sokakta mesela anne babalar çocuklara vurduklarında dayanamıyorum mesela öyle bir şey gördüğümde çok rahatsız oluyorum.
Ha, evet çok çirkin o. O herhangi bir gergin diyalog da zaten aslında.
Çok rahatsız oluyorum, evet.
Ama özellikle çocuk olayı çok haklısın. Sende ne var mekansal özlem olarak? Yer olur, manzara olur.
Ben ben parti kızıyım ya. Ben parti özlüyorum ama böyle kendi yaptığım partileri böyle koca koca böyle insanlar gelecek, bu evi dolduracak.
Valla
Bu eve taşındığımdan beri öyle bir partim olmadı yani.
doğru ya, ev partisine hasret kaldık. Aslında
Onu onunla tanıştıracağım, bunu bununla tanıştıracağım.
he, sosyal kelebek.
Balkonda uzun uzun oturacağız falan, onları çok özlüyorum. O da muhtemelen yine öyle bir mekanda öyle bir şey olabilirdi. Ev yine havlayacak.
Ya sırf bu yüzden teraslı ev baktım biliyor musun?
Vallahi teraslı ev evet güzel olabilir.
Hani şey açık havada durulabiliyor ya. Yani tabii ki maddi konular el vermiyor teraslı evde.
Hmm. Galata'da benim Galata'da benim kaldığım evin hemen yanında bir teras vardı.
<laughs>
Bir yaşlı amca yaşıyordu orada. Ya ya kızıyla ya genç karısıyla ya da genç bakıcısıyla bilmiyorum.
Hadi be.
Bütün pandemi biz böyle, biz dediğim hani evde duruyoruz o yasaklarda. Adam boxer'ını, slip mayosunu giyip sürekli güneşleniyor.
Güneşlendi.
Ben D vitamini için böyle bileklerimi pencereden sarkıtırken adam böyle
<laughs> Bir gözü kapalı.
D vitaminin kendisi haline gelmiş şekilde güneşleniyordu ve her akşam saat yedide bir de gün batımına karşı rakılarını içerek muhakkak o bayanla beraber inanılmaz yani gerçekten.
Oh! E tamam canım, terasın şeyini çıkarmış, hakkını vermiş.
O yüzden anladım ki teras iyi bir şey.
Teras veya geniş balkon. Yani ben balkonsuz eve kimse beni çıkaramaz.
Ev demem. Hı.
Çıkaramaz ya. Yani hani taşınmam, bedava verseler oturmam. Yani öyle şimdi demeyeyim öyle de. <laughs> Hani tercih etmem.
Peki. Peki Selin, zamanımız işliyor şu anda. Şimdi yeni albümünü bilmeyenler için tekrarlayalım. Spotify'da bulabilirler.
Her yerde.
Nasıl her yerde?
Her yerde. Deezer kullanıyorsa Deezer'da var.
Ha.
İşte ne bileyim, e, Apple Müzik, Spotify aklıma gelmedi şu anda. E, Turkcell Müzik falan bilmiyorum. Ne var ya?
Fizi.
Fizi, ha, helal olsun be. <laughs>
Bu programdan sonra
Seçkin kitapçılarda.
Seçkin kitap.
<laughs> Selin.
Maalesef seçkin kitapçılarda bulamazsınız. Çünkü artık basılmıyor biliyorsunuz ki. Ee, yani çok isteseniz basılır da e, tercih etmiyorsunuz. E, elinizde patlıyor sonra maddi açıdan çünkü. İnşallah bir gün. Nasıl çok içten söylemedim mi inşallah ya. Umarım üçüncü albümüme kısmet olur. Plağım olsun ya benim.
Ah plak tabii ki.
Çok istiyorum plağım olsun.
Çok güzel olur.
O da tabii hani bir nebze e, maddi yatırım istiyor. Öyle kolay değil. Hadi plağım olsun deyince oluvermiyor.
Ee, ama inşallah ona göre bir takım ayarlamalar, planlar buna göre yapılacak.
Olacak. Biz onu bekliyoruz.
üç mü, beş mi, on beş mi? O plak buraya gelecek.
O plak oraya gelecek.
<laughs> Nasıl cahil konuştum, sanırım en az beş yüz tane basılabiliyor.
Öyle bir şey sanırım.
<laughs> Bilmiyorum yani şu an. Çok araştırmadım. Sevdim ben bu işi. Ben de mi bir program sunsam <laughs> diye, değil mi?
Güzel değil mi? Başka soru var mı?
<laughs> Başka soru. Neden bu kadar ara verdin Sesli Kanepe'ye?
Pandemiden dolayı aslında. Bir de taşınmalar girdi araya.
Öyle mi? Ha, nereye taşındın? Galata'ya taşındım demiştin.
Galata'daydım. Galata'da sadece bir tane yaptık. Sonra Zoom üstünden devam etmeye çalıştık. O pek tutmadı. Kötü oldu.
Ama niye herkes bir şekilde pandemide bir, bir şeylere devam etti.
Ta- anca taş anca taşındım da o yüzden. Bir de işte kur şey o sırada Selim ayrıldı vesaire.
Ha, ekipsel, anladım.
Ekiplerle ilgili bir sıkıntı oldu.
E, umarım bundan sonra şey gider, yolunda gider.
Aynen. Aynen.
Her ay bir tane mi yapıyordun? Nasıl bir şey izliyordun?
Normalde her ay mı yapıyorduk? Aa, üst üste yapmıştık valla. Bir ayda dört tane, üç tane üst üste gidiyorduk.
Ha, süper. Süper.
Ama şimdi işte haftaya da Devin Özgün Çınar olacak konuğumuz. Ondan sonra herhalde Devin'den sonra yavaş yavaş tekrardan ben de biraz tembelleştim, inanır mısın?
Ya herkesi bir durdurdu.
Onun da çok büyük etkisi oldu.
Oldu herkese etkisi.
Baksana kanepeden koltuğa geçmeler falan yani hani gerçekten. Ama tekrardan geleceğiz.
Süper.
Yavaş yavaş geliyoruz yani.
Süper. Siz de e, yazın e, yorumlara, sorulara merak ettiğiniz. Ben oradan cevaplandırırım. <laughs> Merak ettiğiniz sorular varsa.
O zaman çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Bu kısa ve tatlı sohbet için.
Elinden de bunu a- alarak adeta kendimi e, bu şeyin, bu konseptin sunucusu olarak ilan ettim.
Ah, ay. Bir sunucu, Sesli Kanepe. Ben de şarkı söylemeye başlarmışım bir anda, değil mi böyle?
Olur. Neden olmasın?
<laughs> Yeni teklimle.
<laughs>
Selin klibi unuttuk. Klip hakkında konuşmayı unuttuk.
Ya e, klip çekeceğiz. E, ben e, Covid oldum. İki hafta yattım. O yüzden e, şey oldu.
Ha, aksadı mı?
Erteledik. Evet, planlar biraz ertelenmiş oldu.
Ha.
Bir dışarıda çünkü dış çekim e, olacak.
Nerede çekecektiniz? Dış çekim. Sen mi oynuyorsun?
As evet, bir fikir geldi benim aklıma. Şimdi onu anlatmayayım. E, onu Hayır hayır, sürpriz olsun diye.
Çalarız, yaparız. <laughs> Yok, şaka yapıyorum.
Çünkü hani anlatınca da olmaz. Aslında bir dünya yarattım kağıtlarla. Ee, klip öyle başlayacak. Oradan gerçek dünyaya e, akacak. O yüzden dış çekim.
Hı hı.
Önce bir hava durumu düzelsin diye bekledik. Çok üşümeyeyim diye. Sonra da ben Covid olunca iyice aksadı. Şimdi gerçekten şeyi bekliyoruz. E, muhtemelen bu pazar e, izin alıp çekeceğiz. Ee, ve yakında paylaşacağım diye düşünüyorum. Albümün ilk klibi olacak. Aslında pardon, albümden daha önce single paylaştığım için ben ilk klibi değil ama ben Estim Sen Esme'ye çekeceğim için heyecanlıyım.
Hı hı.
Bir de işin içinde çok fazla el emeği, e, günlerimi, gecelerimi verdim.
Olacak.
O yüzden böyle şeyim, e, artık bir an önce paylaşayım istiyorum.
Ee, zaten Bora çekecek onu da.
Hı hı.
Bora benim prodüktörüm, yönetmenim, erkek arkadaşım. Birazcık ee, Selin odaklı yaşıyor. <laughs> Yani çocuk sıkıldı benden.
Bora Çifterler.
<laughs> Bora Çifterler.
Buradan ona da selamlar.
Yok, sıkılmaz benden. Çok sever beni. <laughs> Ee, onun da ismini almış olayım buradan. Ee, çok e, beraber geçirdik tüm pandemi sürecini. Bu kadar üreterek geçirdiğimiz için ikimiz de çok şanslı hissediyoruz. Gerçekten. Ama zor da oldu yani. Sürekli aynı evde, sürekli iş güç.
Tabii.
E, darlandık da bazen yani. E, arada sırada işte Allah'tan yaz girdi araya. Tatile gidebildik.
Hı hı hı.
Havamız değişti falan. Çünkü gerçekten ev geniş olsa da insan e, darlanıyor. Aynı e, ortamda. Yine de iyi delirmedik yani. Valla.
Vallahi delirmek yerine bir şeyler yaratmışsınız.
Evet, ürettik.
Tatlı delilikler bunlar.
Aynen öyle.
Bence süper olmuş.
Teşekkür ederiz.
Güzel, o zaman yeni yeni klipleri bekliyoruz.
Evet, bir iki klip daha var.
Ben Selin'in şarkılarını çok seviyorum zaten.
Teşekkür ederim.
O klipleri de izlemek istiyorum.
Teşekkür ederim. Bir iki daha plan var. E, albümdeki iki şarkı.
Sufle'yi de oynatırsın belki.
Olur bir, eğer bir köpüş istersem klipte.
O özür. Özür niyetli.
Özür şeyi. <laughs> Çok keyifliydi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tekrar teşekkür ediyoruz. Telefondaki annemize, arkadaşımıza siz kimdiniz?
<laughs> Destek hattı.
Siz kimdiniz destek attı. Ve çok teşekkür ediyoruz Ege'ye. Ee, Sesli Kanepe'ye hoş geldiniz, hoş gittiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kendi jeneriği.
<laughs>
Dur, kapatma.
Neden? Öpeceğim. <laughs>
Çok yaklaşmayayım. Şey, tam karede durayım.
Bravo.
Dur de bana. Durayım mı? Şuradan çıkayım.